Merhaba arkadaşlar. Fujifilm Adana Showroom'dan herkese merhabalar. Ben Necati. Bugün sizlere Teal Orange renk kullanımından bahsedeceğim. Bu videomuzla birlikte sizler için hazırladığımız Teal Orange LUT'u da paylaşmış olacağız. Hem fotoğraflarınızda hem de Fuji Log çekimlerinizde kullanmak üzere hazırladığımız 3D Teal Orange LUT'u açıklamalardaki linkten ücretsiz indirebilirsiniz. Her şeyden evvel Lut nedir bunu bir açıklayalım. LUT'lar yani Lookup Table'lar çekilen görüntünün renkliliğine ve ışıklılığına müdahale ederek farklı stillerde görseller elde etmemize yarayan araçlar. Türkçesi tablo ya da çizelge anlamına geliyor. LUT'lar iki tip olarak karşımıza çıkıyor. One Dimension yani tek boyutlu LUT sadece ışıklılığa müdahale eden LUT çeşidi. Parlaklık, kontrast ve gama ayarına müdahale edebiliyoruz. Renk tonlarına müdahale edemiyoruz. Kıyaslamanız adına 10 bitlik bir One Dimension LUT'un 1024 değeri oluyor. 3 tane One Dimension LUT'un toplamda 3072 değeri oluyor. Neden 3 ile çarptık derseniz RGB yani Red, Green ve Blue kanallarından fotoğrafımızın oluştuğunu hatırlatmak isterim. 3 Dimension LUT'ta ise 10 bit renklerin 3 boyutlu olarak eşlenmesiyle 1 milyardan fazla değer ortaya çıkıyor. Katlanarak artan bir aralık, bu da 3 Dimension LUT'un One Dimension LUT'a kıyasla çok daha gelişkin işlemler yaptığı anlamına geliyor. Esas önemli olan nokta ise 3 Dimension LUT'un hem ışıklılığa hem de renkliliğe müdahale ediyor olması. Fuji'nin dahili renk simülasyonları da esasında sensöre düşen ham görüntünün üzerine bir dizi işlem uygulayarak renkliliğe ve ışıklığa müdahale ediyor. Her birinin sensöre düşen görüntü üzerindeki müdahaleleri dolayısıyla da elde edilen görsel sonuçları farklı oluyor. Biliyorsunuz ki Fujifilm yıllarca renkli film üretmiş. Dijital fotoğrafçılığa geçişte de kendi renk bilimini ürettiği makinalara başarıyla entegre etmiş durumda. Bahsettiğimiz çoğu şeyin kökeni de esasında eski analog film kültürünün ve estetiğinin günümüz dijital teknolojisine taşınmasıyla alakalı. Çünkü fotoğrafçılıkta ve sinema evreninde oluşturulan bu görünümlerin bir kısmı çok popüler oluyor. 1930'larda özellikle reklam fotoğrafçılığıyla başlayan ve diğer pek çok görsel alanda kullanımı yaygınlaşmış olan renk tasarım ve stilleri günümüzde de sıkça kullanılmaya devam ediyor. Geçmişten günümüze belki de en sık kullanılan stillerden birisi Teal Orange. Hollywood filmlerinin pek çoğunda bu renklendirme stilini gözlemleyebilirsiniz. Mavilerin turkuaza, yeşillerin turuncu ve sarı renge çaldığı, görselde turkuaz ve turuncunun baskın olduğu bir renk kullanımı. Peki Teal Orange niçin bu kadar popüler?
Yani neden turkuaz ve turuncu diğer renklere nazaran bunca zaman daha çok kullanıldı? Neden bu şekilde tercih edildi? Bununla ilgili birkaç bilimsel açıklamaya rastlamak mümkün. Elektromanyetik spektrumun çok ufak bir kısmını görüyor gözümüz. Yaklaşık 1500 rengi ayırt edebiliyor. Gözümüzün farklı renklere olan duyarlılığı ise renklerin dalga boyunun sahip olduğu enerjiyle ilişkilendiriliyor. İnsan gözünün en duyarlı olduğu renkler ise turuncu, kırmızı ve mavi. Fotoğrafta, sinemada ve yayıncılıkta bu renklerin yoğunlukta kullanımı bu duyarlılığa dayandırılıyor. Ayrıca bu renkler birbirini tamamlıyor. Complementary Colors denilen bir renk teorisi var. Renk çemberi üzerinde doğrusal bir çizgi çektiğimizde hattın iki ucunda bulunan renkler birbirini tamamlıyor, ön plana çıkartıyor. Bu aslında zıt olan iki şeyin birbirini daha fazla açığa çıkarıyor olması ile ilgili. Her ne kadar renkten bahsetsek de bunun en saf tasviri siyah ve beyaz. İşte bu çember üzerinde bulunan ve doğrusal bir hat çektiğimizde karşı karşıya gelen renkler daha göze hoş geliyor. Bunun en sık kullanılan örneklerinden birisi turkuaz ve turuncu, kırmızı ve yeşil. Teal Orange LUT'un pratikte nasıl sonuçlar verdiğine gelin beraber bakalım. JPEG dosyalarımıza Teal Orange LUT'u atmak için Photoshop'un Adjustment sekmesinde bulunan Color Lookup bölümüne tıklıyoruz. Buradan LUT'umuz bilgisayarda nerede bulunuyorsa o klasörü göstererek LUT'umuzu seçiyor ve içeri aktarıyoruz. Fuji Log çekimlerimizde Teal Orange LUT'u kullanmak için Premiere'de Lumetri Color bölümüne geliyoruz. Kreatif panelinin altındaki Look sekmesinden LUT'un bulunduğu klasörü açıyor ve içeri aktarıyoruz. Log görüntünün çiğliğini gidermek için biraz kontrast ve satürasyon ayarı yapmak gerekiyor. Basit bir S-curve ile bunu sağlayabiliyoruz. Gölgelerde ve parlak alanlarda bulunan detaylarımızı ön plana çıkarıyoruz. Biraz da satürasyon eklemeliyiz. Bu ayarlar sadece LUT'un kullanımını göstermek için yaptığımız basit ön ayarlar. Daha derinlemesine log görüntü işlemek tabii ki de mümkün.
Umarım siz de videolarınızda ve fotoğraflarınızda bu LUT'u keyifle kullanırsınız. Bu dosya küp uzantılı bir dosyadır. RAW fotoğraf dosyaları için oluşturulmuş bir preset dosyası değildir. Küp dosyaları presetlerden çok daha komplike çalışıyor ve iyi sonuç veriyor. Yani demek istediğim JPEG fotoğraflarınızda ve Fuji Log çekimlerinizde bu LUT'u rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine talepleriniz doğrultusunda Fujifilm Adana ekibi olarak renk üzerine videolar üretmek istiyoruz. Bir başka videoda beraber olmak üzere. Kendinize iyi bakın.